Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES oyununun 97'den 21'e kadar olan süreçteki gelişmesini yani gelişmesine bakacağız yani. Ve bu kanal aldığım kanal arkadaşlar, kanalın ismini unuttum şu an. Arkadaşlar bu videoyu da Shade kanalından alıyorum, haberiniz olsun. Bu arada hani video fikirlerinizi falan filan söyleyebilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani şu şekilde söyleyebilirsiniz. Hani işte bunun FIFA, işte FIFA'nın bakarız şeyine, FIFA'nın değişimlerine bakarız, gelişimlerine bakarız. Onun dışında yüz modellemelerine bakarız. Yani bu şekilde bakarız arkadaşlar. Hani bu benim sadece verdiğim fikir. Ya isterseniz bakarız arkadaşlar. Bu arada kamera niye yok diye falan soracak olursanız arkadaşlar, şu kameram yok benim. Bir tane var bildiğim kadarıyla dandik. O çok kötü yani. Bir tane var telefonun şeyi ama şu anda da çok abone açıkçası şey olmadığı için belki ileride aşırı istenir falan filan. Telefon da kaliteli çok çekmiyor yani, onun için arkadaşlar telefon da böyle kaliteli kamerası falan şey değil. Ama istersin mesela ileride takipçimiz falan olursa o zaman siz de isterseniz falan yaparız. Niye olmasın facecam yani. Ama kesin bir şey demiyorum arkadaşlar ve çok uzatmadan videoyu başlatalım. Ve bu pes 21 lan. pes 21 birader bu. PES 97'den 21'e kadar arkadaşlar.
And with a free kick this close to the goal, there must be a good chance.
Ve işte PES 97. Vay, kaleci niye şey yapalım lan? Görüyorsunuz arkadaşlar şu <laughs> oyuncunun yüz modellerini falan baya kötü. Ama o zamanın şartlarına göre öyledir yani. Gördüğünüz gibi biraz akıcılaşmış sanki oyun. Aynen, biraz akıcılaşmış ama yine tabii ki şey. Ve gördüğünüz gibi grafik olarak biraz daha gelişmiş. Yine bakalım kim ne atıyor ya bunu? Ronaldinho mu?
この位置からのフリーキックなん です
Pek bir bilgim yok arkadaşlar. 10 numara kimdi ya?
もしれ ませんよ。
Ronaldinho sağ ayak ama.
直接で
Japonca olduğu için anlamıyorum arkadaşlar kimin attığını.
Güzel, yani fena değil. Yani çok bir değişim olmamış şimdi bir öncekiyle bu arasında.
期待していいかもしれませんね。
Taraftarlar hala <laughs> evet. Yine fena değil. Eşte yani. Goller. Ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi taraftarlar, işte oyuncular falan yine daha gelişmiş ama şey yani bu sefer de çözünürlüğü artık oyunu oynayan kişinin mi grafiklerde böyle yaptı bilmiyorum. Ama tabii ki net bir gelişme var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok net bir gelişme var. Oyuncunun yüzlerinde de bayağı gelişme var. Taraftarlar da bayağı gelişmiş. Evet. Ve Rivaldo. <laughs> Ravoldi yazdığına bakmayın arkadaşlar siz. O büyük ihtimal artık lisansı mı yoktu Rivaldo'nun? Öyle olaylar olabilir arkadaşlar. Ben de tam bilmediğim için size kesin bir şey demeyeceğim ama Rivaldo'ymuş arkadaşlar. Az önce atandı bilmiyorum demiştim ya. Ronaldinho falan demiştim. Saçmalamıştım yani. Rivaldo'ymuş. Ve grafiksel anlamda yine şu oyun güzel bu arada. PES 2. PES 2 arkadaşlar bu. Fena değil yani. Ve bayağı bir atlama oldu lan grafiklerde bakın. Bir buna bakın abi. Bak. Bir de buna bakın. Vay, grafikler şey olmuş. Ama sanki biraz yapay vurmamış mı lan öncekilere göre? Bana öyle geldi arkadaşlar. Biraz oyuncu hareketleri biraz şey olmuş. Ve yine fena değil, güzel grafikler. Beckham'la. Yine arkadaşlar çok bir gelişme gelmemiş 3'ten 4'e. Bana sorarsanız. Ve Roberto Carlos'la. Güzel bir şut gelecek mi bakalım ama grafiksel yine güzel ya. Şu grafikler fena değil abi. Bir çimlerde böyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar işte eFootball 2022'nin çimleri de. <laughs> Of, bayağı sert vurdu. Kaleci zaten şey yapamadı. Ve güzel gol arkadaşlar. Ama biraz kaleci sanki biraz enayiliği mi varmış? Ronaldinho. Evet. Strafor'un başında Ronaldinho var. Ve güzel. Evet. Oyuncunun hareketi, topa vuruşu, topun dinamiği hepsi gelişmiş, gelişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Top da gelişmiş. Ve Ronaldinho arkadaşlar.
Yine Ronaldinho. Ve evet arkadaşlar gördünüz mü? PES 2008.
They've done it.
Evet, kale falan değişmiş.
To draw the first half.
Ama bu güzel. Gerçekten güzel PES 2008.
Really careless challenge.
Ve Ronaldo'yla, Cristiano Ronaldo'yla 10 numara.
In another colour too. It's in.
Grafikler güzel. Bu arada bayağı gelişti.
The first goal already.
Yani gördüğünüz gibi bir ilk videoya, bir ilk şeye bakın.
Now, who's going to take it?
Bir de şimdikine bakın. Ronaldinho ile 35 metreden. Evet, kaleciler biraz armut mu sanki? Bana mı öyle geldi?
Draw first blood here in the easy from here.
PES 21'de de böyle çekmediğiniz takdirde. Yani biraz armutluk var frikiklerde.
And he goes direct.
Lampard güzel bir gol geliyor.
It is. And a cool finish to open the scoring. The early goal so good.
Frikiklerde biraz kalecinin şeyi var işte de.
Barcelona.
Ve Messi ile arkadaşlar PES 2012 biraz yaklaştık günümüze.
Free kick.
PES 2012 13 zaten arasında çok bir grafik farkı yok.
What a way to open the game.
PES 2012 ile.
Listen, it's a great start.
Kalecileri gördüğünüz gibi arkadaşlar şu çelebilir ama yani işte. Haydi bakalım.
Real Madrid with a set piece.
Ronaldo ile Cristiano Ronaldo 13'te biliyorsunuz Ronaldo.
Decent strike.
PES 2013 be.
Unbelievable. Almost unbelievably.
Bu arada PES 13'te atması biraz yani ben öyle çok atamazdım yani.
Tremendous from Cristiano Ronaldo. For the referee.
Gareth Bale'la 2014'te.
A little further out than he'd like, so he might just consider his options with this.
2014'ü ben oynadım da arkadaşlar. 2013 sanki daha mı iyiydi 2014'ten? Bana öyle şey yapmış olabilir. Gareth Bale'la kaleci, evet.
Absolutely marvellous. It is a sensational strike.
Kaleci evet. Atlamayı şey yapamadı herhalde. <laughs> Muslera.
No doubt who's going to be taking this one.
Luis Suarez'le arkadaşlar. Luis Suarez'le güzel bir vuruş.
Absolutely breathtaking.
Luis Suarez bakın.
That is an absolute peach of a goal. Oh!
Güzel gol. Ama grafikler bu arada gerçekten atladı yani. PES 2016.
Depay having a look. Manchester United presented with the perfect chance here to open up their lead.
Bu arada arkadaşlar durduruyorum. Böyle çok sık durduruyorum ama. Ben şu ok noktalı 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 olanı çok beğenmemişim. Şu vurma şeyi olarak. Ve burada işte görüyorsunuz Real Madrid'den Ronaldo. İşte Marcelo. Şu kim lan? James Rodriguez'miş şu. Tamam neyse yapamadım. Depay o zamanlar Manchester'da mıymış Depay?
Oh, that's
Güzel gol arkadaşlar. PES zaten bu 21'e benziyor bu 2000.
smooth as it gets.
Yok pardon.
Unbelievable.
O nokta nokta gitti.
2-0.
Heh. Bak burada da çizgiye dönmüşler. Zlatan'la arkadaşlar. Zlatan Manchester United'da mı o zaman? Bilmiyorum arkadaşlar. 2017 pek. O zamanlar futbolla çok alakam yoktu da.
Oh, that's brilliant!
Yine arkadaşlar güzel gol.
Class!
Zlatan'la grafikler artık bayağı güzelleşti.
Unbelievable. I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score.
Neymar topun başında.
And obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
What a start. Free kick in a dangerous position.
Neymar'la. Arkadaşlar 2018 zaten 2021'e benziyor yani.
Neymar! Quite Well, this is already looking rather ominous for the opposition.
Neredeyse aynıydı hatta yani.
One of take something pretty special start.
Ve 2019 grafikler çok güzel değil mi 2019 ya? Abi şu çimler mimler 2019'un, ah ah ulan. Şu eFootball 2022 yerine keşke şu PES 19'u, şu grafikleri biraz daha güzelleştirip, ulan var ya, ah ah Konami.
Oh, it's a beauty!
Yine güzel gol Ronaldo'dan arkadaşlar.
Peach of a goal! He just needs to find the on his left does it for him.
Ve Hazard'la 2020 zaten yeni zaten.
Oh, brilliant! Just brilliant!
Güzel bir gol Eden Hazard.
And this is already looking rather ominous for the... And the potential here for the first goal of the game.
Ve son olarak PES 2021 Arnold'la gelecek arkadaşlar golümüz.
Certainly acclimatising well within shooting range. He's gone for goal.
Arnold ve klasik bir free kick golü arkadaşlar. PES 21'de yani.
From the top drawer.
Ve evet arkadaşlar, bu videoyu umarım kanalı telif atmaz. Yani evet, video bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz bu kanaldan başka videolara falan, başka olaylara, işte başka şeylere bakabiliriz yani. Bu kanaldan da olması şart değil yani, isteyin arkadaşlar. Yani arkadaşlar sizin isteğinize göre bir şeyler yaparım yani. İstemezseniz de kendi kafama göre artık bir şeyler yaparım. Evet neyse, çok uzatmadan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.